Hadi zamanda şöyle bir yolculuğa çıkalım. Gözünüzde on dördüncü yüzyıl Anadolu'sunu canlandırın. Selçuklu Devleti artık tarih sahnesinden çekilmiş, yerine yepyeni beylikler kurulmuş, ticaret yolları ise cıvıl cıvıl tam bir anababa günü. İşte tam da bu dünyaya tarihin gördüğü en büyük gezginlerden biri ayak basıyor. Düşünün, bu sözleri kim söylüyor biliyor musunuz? İbn-i Battuta. Yani dünyayı gezmiş, görmüş geçirmiş, nice krallar, sultanlar tanımış biri. Ama bin üç yüz otuz üçte Anadolu'ya geldiğinde karşılaştığı bir grup onu o kadar derinden etkiliyor ki seyahatnamesine işte bu hayranlık dolu cümleleri yazıyor. Peki dünyayı görmüş bir gezgini bu kadar şaşırtan ne olabilirdi ki? Evet, işte bütün meselenin kilit sorusu bu. İbn Battuta'yı adeta büyüleyen bu insanlar, bu gizemli topluluk kimdi? Gelin hep beraber bu sır perdesini aralayalım. Bu gizemli insanları, yani ahileri anlayabilmemiz için önce onların içinde yaşadığı dünyayı bir anlamamız lazım. on dördüncü yüzyıl Anadolu'su, İbn Battuta'nın anlattıklarına bakılırsa gerçekten de tam bir bolluk ve bereket diyarı.
İbn Battuta'nın notlarını okuyunca sanki bir cenneti tarif ediyor gibi hissediyorsunuz. Her yerde geniş, güzel çarşılar, göz alabildiğine uzanan bağlar, bahçeler. Yani anlayacağınız o dönemin Anadolu'su sadece ayakta durmuyor. Aynı zamanda sürekli üreten, yaşayan, dinamik bir yer.
Ve bu zenginlik sadece yerel bir zenginlik de değil, sakın öyle düşünmeyin. Anadolu o zamanlar adeta dünyanın üretim merkezi gibi. Mesela Aksaray'ın o meşhur halıları ta Çin'e, Hindistan'a kadar gidiyor. Alanya'dan kalkan keresteler Mısır'a ulaşıyor. Antalya ve Konya'nın o dillere destan Kamerüddün kayısısı Şam pazarlarında satılıyor. Gümüşhane'nin gümüşü Irak'a, yani bildiğiniz küresel bir ticaret ağının tam kalbinden bahsediyoruz. Peki, bu kadar hareketli bir ekonominin tam merkezinde o çarkları döndüren kimler vardı? İşte şimdi gezginimizi büyüleyen o gizemli ev sahiplerinin, yani ahilerin dünyasına, onların zaviye dedikleri merkezlerine giriyoruz.
Peki neydi bu zaviye? Zaviye dediğimiz yer kesinlikle sadece bir bina değil. Burası, Ahi kardeşliğinin sosyal ve ekonomik hayatının attığı kalbi. İbn Battuta buraların ne kadar güzel döşendiğini, yerlerdeki o nefis Anadolu halılarını, Irak'tan getirilmiş cam avizeleri hayranlıkla anlatıyor.
Ahilerin bir günü inanılmaz düzenli bir sistemle işliyordu. Şöyle düşünün, sabah herkes kalkıp kendi mesleğini yapıyor. Diyelim ki kunduracı, bıçakçı, neyse. Ama ikindi namazından sonra o gün kim ne kazandıysa hepsi getirip topluluğun liderine veriliyor. Bu ortak parayla da o günün yemeği, meyvesi ne lazımsa alınıyor. Eğer kasabaya bir yolcu, bir misafir gelmişse o akşam ona krallar gibi bir ziyafet çekiliyor. Misafir yok mu? O zaman da kardeşler kendi aralarında yiyip içiyor, şarkılar söyleyip dans ediyor ve ertesi güne yeniden başlıyorlar. Her gün işleyen bir paylaşım ve dayanışma çarkı.
İyi de bu inanılmaz cömertliğin, bu ortak yaşamın arkasındaki motor neydi? Yani insanları her gün kazandıkları parayı kuruşu kuruşuna ortaya koymaya iten güç nereden geliyordu? İşte şimdi Ahilerin anayasasına, onların ahlak yasalarına bakıyoruz. Ahilerin tüm davranışlarını şekillendiren bu kurallar, Fütüvvetname adı verilen kitaplarda toplanmıştı. Bunlar sadece öyle dini metinler değil, aynı zamanda dürüst çalışmanın, cömertliğin ve topluma hizmet etmenin nasıl olacağını anlatan bildiğiniz pratik yaşam rehberleriydi. Fütüvvetnamelerin temelindeki ilkeler çok net ve basitti aslında. Birincisi ve en önemlisi mutlaka bir mesleğin olacaktı. Öyle boş gezmek, yan gelip yatmak yok. İkincisi, kazancın helal olmalıydı. Yani alın teriyle dürüstçe kazanılmalıydı. Onlar için iş yapmak sadece para kazanmak değildi. Aynı zamanda topluma hizmet etmekti. Ve tabii ki cömertlik ve misafirperverlik her şeyden önce geliyordu. Kazancını paylaşmak bir iyilik değil bir görevdi. Peki bu durum onları o dönemin bildiğimiz esnaf loncalarından nasıl ayırıyordu? Aslında fark geceyle gündüz gibiydi. Normal bir loncanın derdi neydi? Ticari sırları korumak, fiyatları belirlemek, kârı en üste çıkarmak. Ama bir ahi birliğinin amacı topluma hizmet etmek ve helal bir hayat kazanmaktı. Yani biri tamamen ekonomik bir oluşumken diğeri ahlaki ve sosyal bir kardeşlikti. Tabii bu ahlak yasaları sadece kağıt üzerinde duran güzel sözler değildi. İşin şakası yoktu. Peki ya bu katı kurallara uymayan birine ne oluyordu? İşte şimdi sistemin ne kadar ciddi işlediğini gösteren o meşhur cezalara geliyoruz. Mesela diyelim ki bir sütçü üç kuruş daha fazla kazanmak için süte su karıştırdı. Bu ne demek? Helal kazanç ilkesini ayaklar altına almak demek. Cezası ne miydi? Anında ve çok sembolik bir ceza. Suçlu sütçü, herkesin gözü önünde ibret olsun diye suç aleti olan suyun kaynağına yani kuyuya bir güzel daldırılıp çıkarılırdı. Adalet hem çok hızlıydı hem de unutulmayacak bir dersti. Veya diyelim ki daha ciddi bir sahtekarlık oldu. Bir usta müşterisini kandırmak için değersiz bir odun parçasını boyayıp bu pahalı abonoz ağacıdır diye sattı. Bu hem müşteriyi aldatmaktı hem de bütün zanaatkarların onurunu lekelemekti. Ve işte geldik en ağır, en korkulan cezaya, papucu dama atılmak. Evet, bugün kullandığımız bu deyim tam olarak buradan geliyor. O sahtekarlığı yapan ustanın ayakkabısı alınıp bir törenle zaviyenin çatısına fırlatılırdı. Bu ne anlama geliyordu biliyor musunuz? O kişi artık o mesleği yapamaz, o topluluğa bir daha asla giremez demekti. Yani tam bir sosyal ve ekonomik ölümdü. Peki, bütün bu anlattıklarımız, yani yedi yüz yıl öncesine ait bu kardeşlik, bu kurallar, bu cezalar günümüz dünyası için ne ifade ediyor olabilir? Bu kadar eski bir sistemin bize hala söyleyeceği bir şeyler var mıdır?
Aslında şöyle bir durup düşününce, ahilerin sahtekarlığı bu şekilde cezalandırılması bugünün kalite kontrol sistemlerinin çok ilkel bir hali değil mi? Her gün kazançlarını bir araya getirmeleri bir tür sosyal güvenlik sistemi gibi işlemiyor mu? Ve uyguladıkları o ahlak yasası, yani fütüvvetnameler aslında modern iş etiği kavramının ta kendisi. Dile kolay, üzerinden tam yedi yüz yıldan fazla zaman geçti. Dünya değişti, ticaret değişti, toplumlar baştan aşağı değişti.
Ve bu da bizi son soruya getiriyor. Küresel markaların kimin ürettiğini bilmediğimiz ürünlerin, karmaşık tedarik zincirlerinin olduğu bu isimsiz işlemler çağında yedi yüz yıl öncesine ait bu onur, misafirperverlik ve toplumsal sorumluluk anlayışı bize bugün iş hayatı ve birlikte yaşama kültürü hakkında ne öğretebilir? İşte bu sorunun cevabı belki de hepimizin üzerine düşünmesi gereken en değerli miras.